Evet arkadaşlar, bugün Akinator oynayacağız. Meydan okuyalım.
Bak beni yapma.
Beni de tanımayın. Yoksa giderim evden.
Evet arkadaşlar. Bu arada herkes yanında.
Dila. Dila yapalım. Dila.
Evet.
Dila Kent'i yapalım.
Karakterimiz mı? Dila Kent'i arayacağız arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet kadın.
Dila Kent, Dila Kent.
Kadın mı? Evet.
Evet. Karakterin adı yabancı mı?
Adı yabancı mı?
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Karakterin bir YouTuber mı?
Evet.
Evet. Karakterin hiç evlendi mi?
Hayır. Hayır. Ben bilmiyorum.
Hayır.
Hayır.
Karakterin sarı saçlı.
Evet.
Nereden biliyor? Karakterin silime.
Evet. Slime yapıyor mu?
Aa evet.
Evet evet. Var var.
Evet Melo.
Karakterin en sevdiği renk
Evet. Var evet.
Ne?
Dila Kent.
Düşünüyorum Dila Kent.
Bakayım. Bakayım.
Lan nasıl buldun lan?
Bakayım. Dilaken. Şimdi Lina diye birisini bulalım.
Evet arkadaşlar, Lina diye birisini buluyoruz.
Ne?
Lina.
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 Lina ne izliyorsunuz siz?
Evet arkadaşlar, buldu.
Evet.
Ay.
Çok güzel bir reklam çıktı arkadaşlar. Reklama geçeceğiz şimdi arkadaşlar.
Bir de biliyormuş Lina'yı da.
Lina'yı da biliyormuş.
Ama bilir ki biliyor bilir.
Biler biler.
Neden bilmesin ki?
Biler biler.
Dila kendi bildi ya.
Kaiser'i biliyor mu?
Evet.
Kaiser'i biliyor mu?
Hayır.
Kaiser bir YouTube'çu onu çok buldu.
Evet arkadaşlar, şuradan bir çıkalım.
Lina'yı bulalım ya.
Hı.
Lina'yı arayacağız.
Erkek mi? Hayır.
Karakterin çocuğu var mı?
Hayır.
Hayır. Karakterin sarı saçlı mı?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Karakterin 18 yaşından büyük mü?
Hayır. Ya dur bir.
Büyük mü?
Hayır.
Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır.
Hayır.
Karakterin 12 yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin sinirimi yapıyor mu? Evet. Karakterin bebek mi? Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin oyuncak bulmaca sever mi?
Evet.
Evet. Karakterin... Anam!
L.
Oha nasıl biliyor ya?
Prenses bak L ile başlıyor mu dedi, evet.
L ile başlıyor mu dedi?
Nasıl?
Evet ve ismi L ile başlıyor.
Hani ben o dedim ya.
Evet.
L ile başlıyor mu dedi?
Bırakın şu
Vay be.
Akinator, Akinator.
Hani ya?
Başka bir oyun oynayalım.
Evet arkadaşlar, burada videoyu sona eriyoruz. Hadi bay bay. Diğerki videolarda görüşürüz.